Evet, merhaba arkadaşlar. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Grafik hala burada. Diğer videoyla bağlantı kurduk. Şimdi baktığınızda bir noktadan hocam bunun artan azalanlığını nasıl anlayacaksınız? Ta sadece bir noktadan. <clears throat> Şimdi şöyle biliyoruz ki biraz önce ilk videomuzda, türeve başlangıç ilk videomuzda doğru denklemlerini anlatmıştık. Ve şunu biliyoruz ki şuradaki A sayısının eğim olduğunu biliyoruz. Şimdi bunu matematikçiler diyor ki, yani bulan adam kimse artık. Diyor ki fonksiyonun üzerinden herhangi bir noktadan diyor, herhangi bir noktadan istediğimiz kadar doğru çizebiliriz. Yani doğru denklemi. Yani tam bu noktadan geçen sonsuz tane doğru çizebiliriz. Dikkat edin. Sonsuz tane. Fakat diyorlar bu noktadan bu fonksiyona sadece bir tane teğet doğru çizebilirsiniz diyor. Başka çizemezsiniz. Yani tam bu noktadan kesen doğrular sonsuz tane çizebilirsin ama bu noktadan aynı doğrulardan bir tanesi olan teğet bir doğru çizerseniz sadece bir tane çizebilirsiniz. İkinci bir teğet çizemezsiniz. Yani işte iş burada başlıyor. Şimdi ben şunları bir sileyim yine. O halde ben bir fonksiyonun herhangi bir noktasından mutlaka bir teğet doğru çizebilirim. Şu noktadan teğet doğrumu çizdim. Şöyle çizdim. Şimdi bu doğrunun değdiği noktada fonksiyonun kendisi de var. Yani ikisi orada ortak noktayı paylaşıyorlar. Burada baktığınızda bu noktanın durumuna göre teğet doğru orada teğet yapışıyor. Oraya yatıyor böyle, yani vermiş sırtını yatıyor. O zaman fonksiyonun eğilmesine veya aşağı veya yukarı gitmesine göre teğet doğrunun görüntüsü değişecektir. Yani örneğin şöyle bir noktadan teğet attığımı düşünün. Bu noktadan attığım teğet bu teğete göre daha ne olacak? Yatık olacak gördüğünüz gibi. Yani şöyle düşünün. Daha yatık bir doğru olacak. Ha, buradan şu sonuca ulaşmış olmuş muyuz? Olur muyuz yani? Fonksiyon eğilmesiyle birlikte üzerine yapılan teğet doğru da eğilmiş olacak. Ha, o zaman fonksiyonun hareketini takip edecek demektir teğet doğrular. Örneğin şuradan bir teğet attığımızı düşünün. Teğet şöyle atılmaz. Nasıl atılır? Şu şekilde atılır teğet doğru. Şu şekilde atılır. O zaman ne yapar? Yani çizebildiğim kadar işte artık idare edin. Ne yapar? Sola yatık bir teğet doğru çizeriz. Fonksiyonun kendisine baktığınız zaman da aşağı doğru eğildiğini görüyorsunuz. Ha, buradan şöyle bir sonuç çıkabiliyor. Bir fonksiyonun bir noktasından atılan teğetin eğimi, çünkü biz bunun ya sağa yatık veya sola yatık olduğunu nereden anlıyoruz? Şuradaki sayıdan anlıyoruz. O zaman bu noktadan atılan teğete dikkat ederseniz negatiftir. Negatif olması fonksiyonun da aynı zamanda aşağı gittiğini söyleyebiliriz çok rahat bir şekilde. Yani şu noktadan bir teğet attığımızı düşünün. Mecburen sağa doğru yatık çizersiniz. O zaman bu teğetin de eğimi pozitiftir. İşte fonksiyonların yukarı veya aşağı inmesini o noktadan atılan teğetin eğimine bakarak çok rahat bir şekilde söyleyebiliriz. Yani şöyle söyleyeyim, teğetlerle dolu bir çizim yapmış olsak, fonksiyonu çizmesek bile mesela şu şekilde, şu şekilde, şu şekilde teğetler atmış olsak, örneğin dikkat edin. Otomatikman bu teğetlerin olduğu yerlere noktaları koymuş olsak, teğet olduğu yerlerde grafik kendiliğinden çizilmiş oluyor zaten. Yani böyle bir mantıkla hareket ettiğimiz zaman gerçekten güzel bir şey. Ne yapıyoruz? Fonksiyonun nasıl, ne kadar gitti, nereye doğru gittiğini, yukarı mı aşağı mı gittiğini, hatta ve hatta ne kadar eğildiğini de gösterebiliyor. Niye? Yani şuradan atılan teğet doğrumuz bizim, şuradan atılan teğet doğrumuzun, pardon, yani şöyle rastgele atarak söylüyorum. Örneğin şu doğrumuzun eğimi işte 6x artı 4 ise o zaman 6'lık bir eğimle gidiyormuş şu doğru. Şöyle göstereyim. Ama şu noktadan atılan teğet, dikkat ederseniz buna göre daha yatık olduğu için yine oraya bir şey sallayalım. İşte 4x artı işte 3 olsun diyelim. O zaman bunun eğimi dikkat ederseniz daha küçük olduğunu görüyoruz. Otomatikman fonksiyonun eğilmesi de azalma yönünde demektir bu manada. Mesela tam buradan bir teğet attığımızı düşünün mantıken. Bu teğeti nasıl atarsınız? Paralel atarsınız mecburen. O halde fonksiyon burada bir tepe yapıyor gördüğünüz gibi. Ha, tepe yaptığı yerlerde veya aynı benzer durum şurada da var bakın. Buradaki noktadan teğet attığınızda bu teğetlerin eğimleri biliyorsunuz ki sıfırdır. O zaman bir fonksiyona varmış olsun bu fonksiyon, silinmiş olsun, bir teğeti de orada iz olarak kalmış olsun. Mesela atıyorum şurada bir teğeti kalsın onun. Silmişiz. O manada düşünün. Ha, o zaman kesinlikle fonksiyon burada ne yapmıştır? Şu şekilde bir tepe oluşturmuş olabilir. Daha sonraki videolarımızda tepe oluşturmasa da fonksiyon yukarı doğru da artabilir ama bir paralellik olmuştur diyebilirsiniz. Yani kesinlikle. Yani şu hareket de olabilir. Onu daha sonra söyleyeceğiz. Şu şekilde bir işlem de yapılabilir. Buradan yine ne yapabilir? Bir teğet atılabilir. Fakat hani burada anlama nedir? Orada bir durmanın, bir paralellik olmasının, fonksiyonun grafiğinin x ekseninde bir paralel olduğunu anlatmaya çalışıyorum sadece. Orada o zaman nedir? Fonksiyonun oradan atılan teğetin eğimi sıfır olduğu için orada fonksiyonun bir durduğunu, ya aşağı ya yukarı ama bir paralellik olduğunu öğrenmiş oluyoruz bu noktada. Buralardan atılan bir teğetin ise dikkat ederseniz teğet mesela bu taraftan atıldığında gördüğünüz gibi şöyle atılıyor. Bu tarafa geçtiniz mesela şöyle bir yerden atarsanız böyle bir teğet atamazsınız. Mecburen atacağınız teğet şu şekilde olmalıdır. Yani bir geçiş yapıyor bu tarafa ama yön olarak yine aynı, yani negatif eğimle devam ediyor. Bu tabii müfredattan kaldırıldı bu mantık. Burada biz buna fonksiyonun dönüm noktaları diyorduk daha önce. Yani şöyle diyorduk işte tepeliğin bittiği, çukurluğun başladığı noktada teğetler bu tarafa geçer diyorduk. Daha kolay anlaşılıyordu açıkçası. Onlara girmeyeceğiz tabii bu mantıkla.
Çok güzel. O zaman şu mudur olay? Bir fonksiyonun herhangi bir noktasından atılan teğet bize o fonksiyonun nereye doğru gittiğini gösteriyor diyoruz. O teğetin de eğimine bakarak ne kadar eğildiğini de gösterebiliyoruz. Mesela şuraya göre şurası, örneğin şuraya göre şuradan atılan teğet daha dik olacağı için o yüzden baktığınızda bunun eğimi örneğin eksi 10x artı işte atalım 8 ise şuradan daha dik olduğu zaman bunun eğimi eksi 16x artı, yani sayı olarak biliyorsunuz orada küçülüyor, dikleşiyor anlamındadır, olduğunu görebilirsiniz. Buna baktığınızda şu noktanın fonksiyonunun, biz daha sonra bunları da söyleyeceğiz, tepe noktası veyahut da maksimum noktası, ama yerel diye bir kelime kullanacağız orada. Yerel maksimum, yerel de açıklama yapacağım. Yerel ne demektir cümle olarak? Civar aslında söyleyeyim, çok da basit bir şey aslında. Yerel civar, o civardaki demektir. Hani bazen yerel seçim deniyor ya, yerel seçim var, bir de genel seçim var. Yerel işte tanımlanan aralık civarındaki demek istiyor aslında. Normalde maksimum değeri, yerel maksimum dediği zaman şu civardaki yerel en büyük değer tepe. Hani şöyle etrafınıza baktığınızda bir takım tepe çukurlar var. Ama daha yüksek tepeler de var. Ama o civardaki en yüksek tepe oradaki hemen yakınınızdaki tepe dersiniz. Ona yerel kelimesi kullanılır. Yerel max. Mesela şu da oradaki o civardaki en küçük nedir? Dip noktadır diyebilirsiniz. O yüzden de ona da yerel min diyeceğiz. Burada şunu görüyoruz ki yerel max ve yerel minlerden atılan teğetlerin eğimleri sıfırdır. Bu işlemlerde bize çok çok kolaylık sağlayacak, anlam olarak da anlayacağız. Mesela şurada baktığınız zaman fonksiyon ne yapıyor? Azalma oluyor. Yani şu aralıkta atılan bütün teğetler nedir? Dikkat ederseniz sola yatık olur. O zaman eğimlerde nedir bunların? Negatiftir diyebilirsiniz. Fonksiyon burada azalıyor. Azalan olduğu noktalarda mutlaka teğetler negatif eğimlidir diyebilirsiniz. Böyle bir sonuca vardık ve ne yapıyor bize? Bilgi olarak kolaylaştırmış olacak. Örneğin şu noktadan itibaren yukarı doğru fonksiyon artıyor ama bu noktadan zaten bütün teğetleri atarsanız fonksiyon ne yapıyor? Yukarı doğru gidiyor. Eğimlerinde pozitif olduğunu, birbirine paralellik olduğunu gösteriyor. Öyle ki öğrenmiş oluyorsunuz olayı. Yani bunu tabii denklemine biraz sonra geçeceğiz. Denkleminde anlayabilecek miyiz? Onu da anlatacağız zaten. Yani burada yine aynı şekilde bakarsanız fonksiyon tabii bu buradan eksi sonsuzdan geldiği için sürekli artarak gelen bir fonksiyon. Şu noktaya göre buraya mesela eksi 3 demiş olsak eksi sonsuzla eksi 3 aralığında fonksiyon artarak gidiyor ve bütün atılan teğetlerin eğimleri hepsi pozitif olur şeklinde kafanızda sonuç bir bilgi kalması çok güzel olur diye düşünüyorum. Şimdi burada fonksiyon üzerindeki atılan bir teğetin eğimini x'in önündeki sayı olarak görmüştük. Ben şimdi buraya bir grafik çizip bir noktadaki eğimi, fonksiyonun eğimi teğetin eğimiyle aynı olduğunu göstereceğim. Bunu anlatmış olacağız. Pekala.
Örnek şöyle bir şey olsun. Bir grafiğimiz var. Pardon. Ne olsun mesela? Şuradan şöyle bir grafik gelsin. Fx fonksiyonu grafiği olsun. Ve bu fonksiyonun herhangi bir noktasından geçen teğetin eğimine bakalım birlikte. Yani örneğin şöyle bir noktadan bir teğet çizelim buna. Teğetimiz şöyle olsun. Biliyorsunuz ki teğet de bir fonksiyon olduğu için teğet doğrusu, ona da ne diyelim işte gx fonksiyonu olsun. Ax artı b şeklinde verilsin. Şunun eğim olduğunu unutmuyoruz. Eğim olduğunu unutmuyoruz. Yani bu görüntüye göre anlatalım. Zaten buna göre anlatıldığında bütün fonksiyonlar için de zaten geçerli olacaktır. Buradaki eğim bu görüntüye göre pozitif olduğunu görüyorsunuz. O pozitif negatiflik anlamında değil olay. Şimdi biliyorsunuz ki eğim bu noktadan çizilen teğet, yani biraz ileriden bir teğet çizilmiş olsa o daha farklı olacak. Onu görüyorsunuz. Noktamızı da belirleyelim. Buradaki noktaya x0 noktası diyelim. X0 noktası. Yani buraya 5 olur, 4 olur, fark etmez yani. Şunu görüyoruz ki bu fonksiyonun, yani şuradaki fonksiyonun teğet doğruyla o noktayı ortak paylaştığını görüyoruz. Bu şu demek midir? X yerine x0 yazdığımız zaman bunda da bunda da aynı y değeriyle karşılaşırız. Yani bunu bulmuş oluyoruz. Yani şurası da nedir? Hani kısa olarak fx0 y değeri veya gx0 olarak çıkar zaten. Şimdi bu noktadan bir teğet ölçümü yapacağız. Teğetin eğim ölçüsünü yapacağız. Teğetin ölçülmesi için ne yapmamız lazım? Şöyle bir dik üçgen oluşması gerekiyor. Hani bir dik üçgen oluşması gerekiyor. O yüzden şöyle bir noktada mesela ben şurayı şuradan aynı şekilde burası x değeri olsun. Şöyle bir nokta düşünün. Şöyle bir noktadan bir dik üçgen oluşturmaya çalışıyorum. Şuradan da nedir? Dik üçgeni oluşturmuş olalım küçük bir şekilde. Şimdi burada dikkat ederseniz bizim amacımız şuydu. Fonksiyonun eğikliğiyle, pardon, teğetin eğikliğiyle fonksiyonun eğikliğinin aynı olduğunu anlatmaya çalışıyoruz. Yani o noktada. Çünkü nedir? Biraz ileriden çizilen teğet fonksiyon dikkat ederseniz yukarı doğru gitmiş. Teğet de yukarı doğru çizilecektir. Bizim amacımız bu. Yani dilimin döndüğü kadar anlatacağım olayı şimdi. Peki teğetin eğikliğiyle fonksiyonun eğikliği anlamında, yani teğetin eğimiyle fonksiyonun eğikliğinin aynı olduğunu göreceğiz. Ama amaç burada teğetin eğimini ölçmek tabii.
Pardon, amaç fonksiyonun eğimini ölçmek. Özür dilerim. Fonksiyonun eğimini ölçmek, teğetin eğimiyle aynı olduğunu görmek. Şimdi teğetin eğimine baktığımız zaman karşı bölü komşudur. Yani şuradakinin buradakine oranıdır. Tanjant alfa yapıyoruz ya. Tabi bu noktada fonksiyonda olduğu için nedir burası? Dikkat ederseniz G'deki değerdir. Önemli değil. Şimdi karşı bölü komşu yapacağız. Şimdi karşı bölü komşu yaptığımız zaman fonksiyonun eğimiyle teğetin eğiminin aynı olduğunu göstereceğiz. Ama burada örneğin böyle bir eğim olmaz ama fonksiyonun eğimini almış olsanız karşı burası olur. Komşu da burası olur. Teğetin eğimi karşı burası, komşu burası. Ya şu kadar açıklık var. Bu sıkıntı olmaz mı hocam? Olur tabii. Yani aynı olmamış oluyor o zaman uzunluk farklı olduğu için. Yani oraya şuraya çizersem şöyle bir şekilde. Şuradan atılan teğete dikkat edin. Şu nokta x0 noktası. Biz şuradan bir x değerini aldık. Şuradan ölçtük teğetimizi. Şu kadar boşluk olduğunu gördük. Şimdi teğetin fonksiyonun eğimine baktığımız zaman şuradaki değer ne olmuş olur? Fx0 olur. Şunları silmek istiyorum çok karışmasın diye görüntü olarak. Biz fonksiyon eğimini aldığımızda yani şurası fx0 değeri oluyor. Karşı uzunluk şurası da ne oldu? Dikkat ederseniz şurası fonksiyonun fx değeriydi. Pardon. Şuradaki değer de neydi? Fx0 değeriydi. Yani burası x'in değeri olacağı için x olarak geldi. Burası ise fx0 olarak geldiğini görüyorsunuz. Fx0. Evet, x0'ı burada yazdık. Fx0, x'i burada yazdık. Herhangi bir x aldık. Yani bu x'i biraz ileride biraz uzakta da alabiliriz. Fark etmez. Değişken olduğu için x dedim zaten. Buradan aldık. Şimdi fonksiyonun eğikliğine bakarsanız, şuradaki eğimine bakarsanız fonksiyonun diyorum, teğetin değil. Nedir karşı uzunluk? Fx eksi fx0 olur. Şuradaki uzunlukta x eksi x0 kadar olur. Yani şu mesafe x eksi x0, şurası da fx eksi fx0 olur. Şimdi fakat fonksiyonun, ya ben böyle bir dik üçgen görmedim yani. Böyle bir dik üçgen mi olur hoca? Niye? Şöyle bir hipotenüs var yani. Ha, sıkıntı orada zaten. Bir de bir sorunda ne? Teğetin eğimiyle fonksiyonun eğiminin aynı olduğunu göstermeye çalışıyoruz. İkisini de şu oran yaparsan şu kadar farktan dolayı aynı çıkmayacaktır. O zaman şunu yapıyorlar. Yani şöyle düşünüyorlar. Diyorlar ki eğer ben bu üçgeni biraz küçültürsem böylelikle fonksiyonun o aradaki o kopukluk var diye o biraz ya küçülmüş olur. Yani biz fonksiyon teğet ile fonksiyonun kendisinin eğiminin aynı olduğunu ölçmeye çalışıyoruz. Baktık yine biraz daha sıkıntı var. O zaman ne yapacağım? Biraz daha küçültürüm de diyorum. Şu aradaki azalıyor. Yani ne yapıyor? Sanki şu eğiklik doğruluyor gibi düşünün. Yani düzeliyor anlamında. Hipotenüs oluşmaya başlıyor. Ama hala sıkıntı var. Ben bunu baya baya getirirsem öyle bir noktaya getiriyorum ki Burada oluşan gözle göremeyeceğimiz bir üçgen oluşuyor. Ama o üçgende fonksiyonun hipotenüsüyle buradaki teğetin hipotenüsü eşit hale geliyor şeklinde kabul ediliyor. O zaman eğimleri de bu noktada eşit oluyor diyor. Yani şunu mu yaptık burada? Şuradaki üçgeni buraya doğru küçülttük. O zaman x'i ne yaptık? Buraya doğru yaklaştırdık. Çünkü dikkat ederseniz x buraya doğru yaklaşır. Otomatikmen x'i x0'a doğru yaklaştırmak limit olarak x'i sağdan veya soldan fark etmez ama sağdan yaklaştırmak x0'a. O halde şöyle diyebilir miyiz? İlk başta eğim neye eşit oluyor burada? Eğim fx eksi fx0 oluyor eğimimiz bizim. Yani şu bölü bu oluyor değil mi? Bölü x eksi x0 oluyor. Fakat o ilk üçgendeki, şu üçgendeki. Fakat biz bunu ne yapmamız lazım? Teğetin eğimiyle fonksiyon eğiminin aynı göstermek için şu üçgenleri küçülterek hipotenüsleri aynı hale getirmemiz. Yani x'i x0'a küçülttüğümüzde otomatikmen şu üçgende ne yapmış oluyor? Küçülerek gelmiş oluyor. O halde şunu mu yapmış oluyoruz? Bu karşı bölü komşunun eğimini küçültmek anlamındadır. X'i x0'a yaklaştığınız zaman eğimde ne yapmış oluyor? Küçültmek derken yaklaştırmak anlamındadır. Şunu yapmış olmuyor muyuz? Limit yapmış oluyoruz. O halde ben eğimi bu şekilde değil de eğer limit olarak aynı eğimi o karşı bölü komşu oranını şuraya doğru yaklaştırdığım zaman o noktada ne yapmış oldu? Bunun eğimiyle teğetin eğiminin aynı olduğunu gördük. İşte buradaki küçük gözle göremeyeceğiniz dik üçgenin eğimi doğru eğimiyle aynı olduğu için biz buna fonksiyonun eğimiyle doğrunun eğimi aynı. Yani fonksiyonun eğimini ölçerken doğrunun eğimine bakmak yeterlidir diyoruz. İşte buna fonksiyonun türevi deniyor. Türevi deniyor. Neredeki türevi? X0 noktasındaki türevi deniyor. Tabi buna sağdan yaklaştığımız için sağdan türev. Şimdi şunu biliyoruz inşallah. Limit bir yerde limitli olabilmesi için sağdan türevin ya da sağdan limitin soldan limite eşit olması gerekir. Şimdi bu doğrunun her yerindeki eğimi aynı olacağı için bunu teyit etmek için bir de şu taraftan bir dik üçgen alsak, yani şu noktadan alsak, x'i de buraya yaklaştırmış olsak, buradaki eğimle buradaki eğim aynı çıkması gerekiyor. O zaman şunu diyebilir miyiz? Sağdan türev A çıktı. O zaman soldaki üçgeni yaklaştırdığımız zaman bunun da eğimi aynı çıkması gerekiyor. O halde şöyle yazabiliriz. Soldan eğim aldığımızda, soldan aldığımızda limit x giderken x0'a soldan fx eksi fx0 bölü x eksi x0'da a çıkıyorsa Yani sağdaki çıkması gerekiyor normalde. Çıkmadığı durumlar olacak tabii ki. Öyle sorular da çözeceğiz. Çıkıyorsa o zaman soldan eğimi de bunun A'dır. Sağdan soldan limitleri eşit olduğuna, yani eğimleri aynı olduğuna göre o noktada bu fonksiyonun eğimi vardır. Yani türevi vardır ve A'dır diyebiliyoruz. Buradan şunu çıkartmış oluyoruz. Bir noktadaki türev eğime, oradan geçen teğetin eğimine eşittir anlamı çıkmış oldu. O yüzden buraya ne yazıyorum? Şunu yazabilirim ama tam değil tabii. Yazabilirim ama tam değil. Niye? Oradan geçen teğetin eğimi anlamındadır türev. Bir fonksiyonun türevi o noktadan geçen teğetin eğimi demektir. Şimdi burada tabii tanım mantığıyla anlatım bitmedi. Bir sonraki videoda bunun devamını burayı temizleyerek devam edeceğim.